Roenfeld'den Bayan Bürke sormuş, demiş ki kurşun kalemler zehirli midir? Ah, tabii ki. Acayip zehirlidir hem de. Tabii burada gerçek kurşun kalem uçlarından bahsediyorum. Bundan 350 sene önceki gibi. Çünkü o zamanlar zehirli olan hakiki kurşundan üretiliyorlardı. Oysa bugün kurşun kalem dediğimiz şeylerse aslında sadece grafit uçlu kalemler. Grafit de karbondan başka bir şey değil. O da tamamen tehlikesiz. Kaldı ki isteyen herkes elbette karbon üretebilir ama işte o süreç son derece tehlikeli. Demek istediğim, şimdi göreceğiniz şeyi evde yapmaya asla kalkışmayın. Bunun için bize gerekenler şeker ve de konsantre sülfürik asit. Bu asit o kadar güçlü ki her türlü maddenin içindeki suyu çekebilir. Şeker karbondan ve de sudan oluşuyor. İşte bu yüzden bir karbonhidrat zaten. Şimdi ben bu asitle şekerin suyunu çektiğimde gördüğünüz gibi tepkimeye girdi bile. Şekerin bütün suyu çekildiğinde geriye saf karbon kalıyor. Karbon atomları karşılıklı olarak kolayca kaydırılabilir bir yapıdadır. Bu yüzden kağıda sürüldüklerinde çıkan iz kayarak ayrılan karbon atomlarıdır. Bu kaleme işte sırf bu yüzden kurşun kalem değil de aslında grafiti kalemi demek lazım. Grafitinin hikayesi ise tamamen ayrı bir şey. Merak etmeye devam.